İbrahim Aleyhisselam kaç defa bu, bu hali sergiledi? Kaç defa bu teslimiyeti sergiledi? Malını misafirlere ikram, ikram, ikram. Misafirsiz yemek yemez. Misafir gelmese oruca niyet eder. Kilometrelerce yürür, sofraya bir misafir getirecek. Bütün malını Allah yoluna dağıttı. Canını Nemrut'un ateşine kurban etti. Kendini ateşe Allah için feda etti. Dininden taviz vermedi, yolundan vazgeçmedi. Şirke meyletmedi, tevhidi terk etmedi. Putlara tapmadı. Dünyada tek Müslüman oydu o zaman. Sare validemizle ikisiydi. Ta Hacer validemizden evvel. Mısır'a gelmeden evvel. Sahih hadiste ne diyor? Ey Sare! Bilesin ki bugün dünyanın üzerinde senden ve benden başka Allah'a iman eden bir kişi yoktur. Çünkü Nemrut dönemiydi. Bütün dünyanın tek hükümdarı Nemrut, insanları kendine taptırıyordu. Kendi timsalindeki putlara taptırıyordu. Tek Müslüman. Öyle büyük bir peygamber. Dünyada da seçilmiş. Ahirette de seçilmiş. Ya. Dost! Ne dost? Tehadallahu İbrahim'e halila. Allah diyor İbrahim'i kendine dost seçti. Peygamberler içinden onun lakabı nedir? Halilur Rahman. Rahman'ın dostu bu. Dostluk ne acayip bir şeydir. Kainatı yaradan seni dost, dost ediyor. Seni ne kadar imtihan ediyor. İşte ne kadar imtihan imtihan. Neticede imtihanları kazanıyor. Allah Teala'nın dostluğunu hak ediyor. Allah ona bağışlasın. Şefaatine nail eylesin. İbrahim Aleyhisselam'ın milletinden ayırmasın. O millet üzere yaşatsın. O millet üzere öldürsün. Kabirde de sorulduğu zaman milleti İbrahim üzereyiz cevabını vermeyi bize nasip etsin. İşte kurban kesiyorsak onun milleti üzereyiz inşallah. Namazlarımız onun milleti üzere. Sünnet oluyoruz, çocuklarımızı, oğlanlarımızı sünnet ediyoruz. Onun milleti üzere. Bıyıkları kısaltıyoruz, onun milleti üzere. Sakalları uzaltıyoruz, onun milleti üzere. Koltuk altlarını efendim yoluyoruz, onun milleti üzere. Eteği tıraş ediyoruz, onun milleti üzere. Abdestte ağzımıza, burnumuza mazmaza istinşak su çekiyoruz, onun milleti üzere. Misvak kullanıyoruz, onun milleti üzere. Ya hep fıtrat. İbrahim Aleyhisselam'dan geliyor bütün bu sünnetler mübarek. Bu kurban da İslam'ın nişanlarından böyle büyük bir sünnet. Ama mesele ne? Teslimiyet. Allah Teala'nın bütün emirlerine şeksiz, şüphesiz, itirazsız. Neden, niçin, acaba yirminci asırdayız. Bu iş olur mu? Bu zamanda bu olur mu? Bu değişir mi? Değişmez mi? Payı var mı? Hiç böyle bir şey sormak yok. İbrahim Aleyhisselam, bütün peygamberler sünnetli doğdu. Hikmet-i ilahi İbrahim Aleyhisselam sünnetsiz doğdu. seksen yaşında Allah ona ne buyurdu? Sünnet ol ey İbrahim dedi. İhtetede İbrahim Aleyhisselam bil kadum ve bilmem semanine sene. Buhari hadisinde diyor, aldı baltayla keserle kendini sünnet etti. seksen yaşında. Buhari bu. Canıymış, malıymış, oğluymuş, kendisiymiş. Ne emrediliyor onu yapıyor. İşte Müslüman, tam bir Müslüman bu. İşte İslam da bu. İşte baba oğul Allah'a kendilerini teslim ettiler. Onun için Allah Teala onları seçti.